Dayı ses kasalım.
Hmm,
Tamam. Bir iki kişi var.
Dikkat edelim.
çok kalabalık.
Her zamanki yere iniyorum ben. Tam dibimize düşen var mı?
Var.
Ee, yok yok havada kaldılar
Sağdakiler geliyor.
Direkt
bak.
İkili de geliyor.
eve girin. Eve giren olsun. Eve giren olsun biri. Ulan burada her zaman silah çıkar bak hele çıkmadı ya lan.
Ben abi.
Yanımıza düştü.
Dayı hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok benim.
İki kişi gitti herhalde.
Mermi. Mermiyi çekemedim.
Tertemiz.
Ulan hiçbir şeyim yok. Hepsi öldü mü?
Abi yo yo bu tarafa kaçıyorlar. İki kişi.
Enemies ahead!
Hiçbir şeyim yok hala.
Ahmet.
Çekil daha çekil çekil.
Ulan
Şeye Miki şu her zaman işimiz bitince gittiğimiz ev var ya.
tam anladım da.
Bu ikisi de o tarafa kaçtı.
Ulan hiç silah bulamadık ya.
Geri gel hemen geri gel.
He?
Dağılmayalım geri gel.
Dayı gitme peşlerine diyor yani. Hakan şey Hakan diyorum Ahmet.
Yok lan ben <laughs> geri geldim bile Miki, ben bilmiyorum.
Yo ben gidiyordum da geri geldim.
Ya.
Tam ayak izi var bende. Bot.
Dayı dikkat. Ya ben şey yapamadım ha.
Ucu ucuna ben aldım ya.
Silah bulamadım. Lanet.
Vallahi bot. Şey hiç yok mu?
Yok ondan. Yok şimdi buldum o ilk atladıklarında.
Yo ilk zaten benim üstüme düştü.
I got supplies.
Bir daha birisi de evin içine girdi Ahmet'in yanına değil mi Ahmet? Öyle bir şey oldu.
Hmm.
Ya. Susturucu
Araba var aşağıda. Arabanın yanı
O hep oluyor da.
Ee, kask,
Şu
Watch
tutamak
pencerede sanki.
out!
Hayır arabayı biraz ileri almışlar.
Yanlış mı görüyorum?
Sanki Miki hiç orada olduğunu görmedim.
Ha yok olmaz orada aynen. Bu arada benim evler kayboluyor ona göre.
Benim
ee,
Yapın.
şuradan bak şu işaretlediğim yerden aşağı koştu ikisi biz ilk vurduğumuzda da.
Enemies ahead!
Bilmiyorum artık. Diğer taraf.
Bura açılmış zaten ya.
Dayı bence pusu falan atmışlardır onlar var ya, yani vurmadan gitmek gitmeyek muhabbeti yapmışlardır.
Açmışlar zaten.
Adam ayak izi var önümde. Ayak izi var.
çukur diyecektim ben de ya.
Çukurda mı adamlar?
Aynen aynen tam altımda biri. Pusuyor belli ki.
İniyoruz.
Bekleyin. Bekle bekle bekle.
At.
En köşede.
Köşede.
Tamam sakin.
Arka geldi.
Bayıldı bu.
Ha.
Arka mı? Hı.
M yirmi dördü var lan, ne ara buldum?
Araba geldi. Araba geldi. Araba geldi.
Araba geldi.
Sol.
Onu almaya geldiler ha. Aynen yukarıdan geldi.
Ahmet önüne durdu.
Dikkat edin. Dikkat edin. Ha önümde.
Bana çekiyor.
Birini daha vurdum.
Önünde.
Ha o önümde.
Bir dakika sakin.
Şurada şurada. Ağaç arkası.
Bir tane kaldı.
Tamam sakin.
Şurada şurada Hakan.
Enemies ahead!
Bir dakika
Geliyorum abi.
Aa, çok uzağa attınız.
yanacak, yanacak.
Çok
Yanacak, yanacak. Dur sakin.
Ha gidiyor gidiyor.
Tamam. <coughs> Bunlar farklı takımmış.
Aynı takım.
Hmm.
Hayır yok oğlum o değil lan. İlk düşenlerle vurduğunuzda bunlar farklı takımmış. Dört kişi vurduk oğlum.
Hayır. Ha.
Tamam işte o iki kişiyi bence bunlar vurdu Miki, bizden kaçan iki kişiyi de var ya.
Allah o kadarını bilmiyorum ama bunlar farklı takımmış. Onu biliyorum dayı.
Kanka on kişi geliyordu yani. Bir
La he daha az aslında doğru söylüyorsun da.
Yine de bunu bez sarayım da.
Beş sarın aynen. Beş sar. Adam var karşıdan buraya.
Bot değil mi?
Bot büyük ihtimal şurada. Ne bileyim birden görünce. Tamam.
Ha,
Sana da mı atacağım? Ha şey dayı dayı al ondan.
ben de attım.
E sen sana lazımsa al, bana bu fazla olur.
Ben çift yedi bir yedi altmış iki bir beş elli altı var zaten, sıkıntı yok. Bir A K bir M dördüm var. Ya ben problem değil, ben her türlü çeker sıkarım.
Dürbün var mı?
Ha sağda sağda.
Önümüzde ileride.
Sağda sağda dayı.
Almışlar.
Almışlar mı? Bende hiçbir şey gözükmüyor.
Yo.
Aldılar aldılar.
Kaskla yelek duruyor yalnız.
Hadi ya.
He yeleği alın, ben kaskı aldım da.
Daha ne oldu? Ben yeleği alayım da kaskı da senin kaskı aldım bari. Bu
Normal üç yüz.
Ben
yeni atıldı benim işaretlediğim.
Benzin bitti. Hoş geldiniz.
<laughs> Dayı
Evet.
Sıkarım şimdi arabaya ha.
Donuyor.
Şurada evler vardı ya.
Donuyor.
Bakak mı iki dakika?
olur.
üç yüz yirmi beşe düşüyor bakın şu an.
Olabilir diyorum ben de. Ya çok iyiler ya bizim gibiler yani aşağı yukarı. Ya da hileler abi.
Fişek buradaymış eski fişek. Adam yok.
E, ben buldum ha şey gençler.
Tamam dayı ben arabayı doldurun gelin, ben bir tık önünüzdeyim.
Mazot bulmuş gidelim.
Yok yok onlar evde takılıyorlar. <laughs> Ben söyledim de duymadılar o arada. Proje konuşuyordunuz ya.
Adam var önümde.
Sol, solda
O zaman.
Devam.
Doroko civarında.
Ee, aa bak bak oradan attı.
Hangarda.
Şuraya hangara dalın istiyorsan. Doğru iki kişiler.
Kaskın iki.
Ya ben tek yedim. Daha niye önünde durdum?
Ben arabaya bindim seni kaldırayım derken.
İçeride hangarda hangarda bak.
Biliyorum biliyorum, bir dakika cam basacağım. Hiç canım yok ya. Niye? Yanacaklar. Bunlar komple bitti. Başka bir takım geldi bu arada.
A- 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 arka tarafta var gene.
Aynen. Dayı yan yana durmayın.
Arkaya kaçtı.
Yan yana durmayın. O, o öldü, o da öldü, o da öldü.
Araba patladı.
Hakan. Onu başkası vurdu.
Hayır hayır.
Bak kankam.
Şuradaki öldü mü?
Bastılar onları. Arkada bir ekip var komple.
He.
Ona göre.
Tamam tamam. Gördü beni.
Bak A V M'li.
A V M attı.
A V M
Bak gördün mü? Ha, onu demek istedim.
İlk hangarın sağından solundan atıyor.
Tamam.
bir geldi.
Ulan onu düşürseydiniz o sarılıyı var.
Şurada mı?
Dayı sol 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 hangardan iki kişi pikliyor dayı, sana bakıyorlar.
Yo.
Oo.
Birini düşürdüm ben. Yaklaşsak mı? Yaklaşabilir miyiz daha doğrusu?
Yaklaşamayız ya oraya.
Biri daha düşmesi lazım. Çok iyi şeyleri var.
İçe, hangarın yine sağından Hakan.
Daha bakmaya çalışıyor ya.
Adamlar dört kişi ya dayı. Ya rush, rush yapmayalım.
Hmm.
Geri çekil dayı.
Geri mi çıktın?
Hakan pencereden bakıyor.
E siz, biz geri çekildik.
Sağ pencere.
Yapacak bir şey yok. Mecbur kanki. Sağ taraf sizde, sol taraf bizde, tamam mı? İki kişi piklersek. Adam önünüzde. Lan be.
Kanka pencereden bakıyor.
Şey, e, Ahmet canını fulle pikleme hiç.
Kapıdan da bakıyor. İki kişi bana bak. Ben atmadım.
Aynen smoke var. Biz atmadık.
Çok güzel. Biri daha yok mu?
Kapıdaki kaldı.
Rushlıyor gibi yapınsana. Dayı bir öndeki küçük kayaya geçsene.
Geçtim.
Ya hangara geri çekil, dikkat et.
Bomba gel. Of.
Smoke geldi oraya.
Ben attım onu.
Aynen smoke.
Yaklaşalım ya.
Onu ben attım. Onu ben attım. Bana sıkıyor üç kişi.
Bu nereden sıkıyor lan?
Çıktı.
Sağ açıldı.
Ya smoke'un yüzüne sıkamadım ha.
Lan.
Heh.
Devam devam düştü. Bas bas bas.
Canı yoktu. Bizim smoke'un yüzüne sıkamadık.
Bas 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 bas. Dikkat edin. Sol. Dışarıdan adam var.
Abi
Bunlar bitti. Bunlar bitti de dışarıdan sıkan biz miyiz?
Burası tamam.
Başka biri mi?
Başkası ya.
ben sıkıyorum ben.
Oğlum bence başkası ya.
Lan ben sıkıyorum uzak.
İz, iz çıktı ama kanki.
Aşağıdan biri sıktı tabi tabi. Şu taraftan biri sıktı ya. O smoke'un olduğu taraftan biri sıktı.
O kompansatör var. A V M mi buldun?
Hı hı. Vereyim mi?
Yo oyna oyna, ben sordum sadece. Bu arada bayağı bakın. Bak çatıda kaldı. Dayı gel bak.
Ben ise kafa yok bende de. Nereden çıktı Hakan oraya?
Sıkıyor sıkıyor. altmış beş.
Arabayı bıraktım ya.
Gel gel, burada sen yanlış gidiyorsun gel.
beş.
Ha ben
M K var
Ne var lan?
de Ahmet, Ahmet'in peşinde gidiyorum.
sağda.
Buraya bir şey de mermi değiyor bana.
Groza mı var? Groza M K mı geldi?
Groza M K.
Geldi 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 adam geldi. Şu tarafta. Ahmet'in baktığı tarafta lan.
Ee, şu taş, şu taş, şu taş, şu taşta üç dört kişi var abi.
Sağdan açılıyor. Sağdan açılıyor.
üç dört kişi var.
Açıldı açıldı açıldı.
Duydunuz mu?
Biri baygın. Şu taş.
O taş iki kişi.
Birini baydım işte.
Dayı.
Hı.
Oo, başka biri daha var.
Çık çık. Şeye çık sen. Hangara çık, rahat ol. La iki taş işte, taşta taşta Hakan. Şey Ahmet.
Tamam.
Soldan karşıya geçiyor biri. Lan soldan karşıya geçti biri. Nerede bu bey baba?
Kaya arkası. Söyledin.
Of.
Aa soldaki vurdu beni.
Aa,
Oğlum ne beceriksizim ya.
Ben gördüm.
Bir şuraya iki saattir çıkamadım.
Biri Ahmet'i tutmak lazım.
abi Ahmet'i tutmak lazım.
Ahmet'i.
İç, içeride ya sıkıntı yok.
Ben tutayım hemen öne atlayacağım.
Hakan sen bizimkilere yakın oynasan mı? Kanka.
Soldakini de body yedi soldaki.
Bir işte orta taşta.
Het gitmedi ya. Aa şurada.
Smoke attı.
Koşuyor adam.
Hakan orta taşta biri var.
Sola geçmeye devam ediyor abi. otuz saniye var Mikail.
Biri daha taşta.
Ahmet be.
Şurada ya.
Aa, bırak beni ya bırak.
Ya
Ne bırak? Dur dur dur. Dur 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 Ahmet dur.
o nasıl sıkıyor ya?
Hay. Can bas.
Yemin ederim bir tek mermi yedim ha.
Ya Mikail.
O bey olabilir.
He he.
Hile olabilir.
Alan. Alan alan.
Ben düşürdüm adamı. Tamam. Tamam ara-, arabaya bineriz. Problem değil. Alan yeter, dert etmeyin.
Tamam. Ahmet'i tuttuk bir daha, sıkıntı yok.
Tamam.
Alan geliyor şu an.
Bak adamın biri şu tarafta kaldı. Ona göre. Arabayı alın. Tamam arabayı alın. Araba, araba nerede?
Sağdakini vuralım, altımızda araba.
Soldaki, soldakini görüyor muyum ki?
Arabaya binip gidelim. Yok.
Çok gidiyor canımız. Canımız çok gidiyor.
Ya diyorum ya.
Kan can çok gidiyor.
Gel abi.
Kanki çabuk olun çabuk. O kapanırsa bu bir daha durmaz.
Bize sıkıyor
Gel gel.
Canım kalmadı ki.
İki.
Düştük kanka düştük düştük.
Bas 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 bas. Bas sen
Ben
Yetişemeyeceğiz ki.
bas. Bir şey olmaz.
düştüm ya.
Girdin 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 girdin. Girdin. Te gir.
Ahmet'i tutamayacağız. Ya hak.
Gir sen gir. Girdi girdi o girdi. Sakin sadece şey ol. Sakin ol. Arabanın anasını ağlatma yeter.
Şurada şey var ama.
Sağda sağda.
Sağdan gitseydi.
Sen gir gir gider o. Çabuk. Gidebildiğin kadar gir. Durma sakın. Hiçbir şekilde durma. Bas sen bas.
Sağa geri dön.
Bas bas bas. Eve kadar yukarı doğru çık. En tepeye kadar.
Aynen bunu tepede karşılayalım bunları.
E, sağa doğru git ki adamları görebilelim kanka. Sağ evlere. Heh böyle.
Cam basak mı?
Şu ön taşı var ya.
Senin bir tek yok. İn hemen ben geçeyim.
Marked a location.
Adamlar smoke atıyor böyle.
Gel. Beş sar beş sar hemen.
Kanka burada dur işte.
Ya bir dakika oğlum bir dakika. Çocuk.
Adam önümüzde.
Aha adamlar önümüzde.
Koşuyor koşuyor.
Arkadaşlar nerede bunun? Eve eve kafa atacağım.
Allah.
Eve kafa atacağım.
Miki.
Önümüzde adam var.
Adam var adam var.
Önümüzde.
Dön dön dayı onlara dön.
Düştü.
Onlara dön. Dön dayı onlara dön. Ha eve dön.
Başka var mı ki?
Ay, binada sanki. Aynen.
Hangi bina? Alt kat üst kat?
Binanın üstünde.
Nerede?
Büyük bina.
Enemies ahead.
Alt kat alt kat. Hani o çıkıntı oluyor ya, çıkıntı, evin çıkıntısı ha şurada ha.
Enemies ahead.
Koşuyorum ben ya.
Hakan solda.
Adam var lan, sağda adam geldi. Adam geldi. Sağdan adam geldi. Ekip geldi.
Ya bir tane sıktı Cansu bana ya. Beni bitirecek. Aa bitir. Hangi ara bitirdi lan beni?
İki adamı görüyorum da çok saçma kaldın ha.
Hı.
Hakan biri de sağdan yanaşıyordu.
Cam basacağım.
Bak gördün mü mavili?
Gördüm.
Evde evde evde.
Bir dakika bir dakika bir dakika sessiz kalalım.
Mikail evde.
Sessiz olun.
Ya canı yok bunun. Ahmet.
Enemies ahead.
Ben birini düşürdüm.
Tamam bravo. Ahmet benim yanımdaki düştü.
Bir dakika.
Alan gelecek. Oo.
Hakan sağda. Geliyor Hakan.
Yapacak bir şey yok. Beni vurursa önemli değil.
Önünde.
Önemli değil o.
Ya bir dakika bir şey olmaz. Sakin olalım yeter abi. Ben başka bir şey istemiyorum.
Sola geç, sola geç, sola geç. Sola geç Hakan önünde.
Sağdan geliyor abi. Gitti o da düştü tamam.
Tamam sessiz sessiz sessiz.
Sol.
O taştaki kaldı. Alan alan gelecek.
Evde biri var ha.
Ev, evdekini boş verin abi. Alana ölecekler onlar. Nerede?
Aşağı ağaçtaydı ya.
Watch out.
Bir dakika.
Sol atıyor size Hakan. Sol atıyor Hakan.
Cansusuna bak ya. Ben düştüm. Beni sal.
O alana koşsan ölecek ya.
Biri, biri dropta.
Daha bizle uğraşıyor.
Alana koştu öldü o.
Ahmet, Ahmet koş. Ahmet. <laughs> Kanka. Drop'ta mı?
Drop arkası kanka.
Dropta.
Drop arkası.
Kankim adamın alanı yeri, yeri çok güzel ya. Ben hayatta seni kurtaramam ki.
Yok sen onu geçeceksin zaten. Adamı vur.
Kurtarma değil de. Ne yapacağım?
Lan bir tane değmedi ya lan. Lan var ya alanın içindeki eve kafa atsaymışız mesela bak var ya.
bire dört kaldı ha.
Hayır işin kötü yanı mermim kalmadı ya.
Var.
Ha gidiyor adam. Oo, en sağdan da atıyor sana Miki.
Adam koşuyor bak.
Gördüm dayı. Şey duydum ses.
Büyük ihtimal onlar tek takım sana atan.
Ha, önümde önümde.
Şu kaldı şu. Şunu vurursam.
Görmüyor.
Aynen bir şansın olur.
Drop'a mı geçti? Yattı mı?
Yok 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 bir dakika.
Dikkat et kanka. Hı.
Bunlar beni nasıl görüyor ki?
Canım var.
Ben onu anlamadım. Bak hele.
Taşa geç, sağ taşa geç.
Ya Allah'ını seversen bir dur be. Nereden atıyor bu? Allah senin... Ah şükür onu vurdular be.
Onu vurduk.
Ya çok kötü kaldım be. Çok da güzel bir maçtı be.
Az önce sizi vurduk. Az önce sizi vurduk diyorsun.
Vallahi çok güzel maçtı be. Bir dakika sessiz olun. Abi gördüm adamı. Ya bir git Allah aşkına ya. Sıkamadım ya.
Son ikiye tutturuyorlar varmış zaten. Öcünü aldılar oğlum adamlar. <laughs>
Ya çok kötü kaldım ya. Öcünü aldılar da bedavadan dayı Allah aşkına. Dol dünya kadar adam vurduk be.
Dayı hasara bak, kile bak benim.
bin sekiz yüz hasarım var ya. Şuna bak.
<laughs> Benimki?
Benim de gene altı yüz yirmi beş bu sefer iyi Hakan ya.
Evet arkadaşlar ya çok emek verdik.
Evet.
Gördüğünüz elimizden geleni yaptık. Böyle bir maç yoktu yani. Bu kadar terlememiştim hiç. <laughs> Vallahi dayı.
Evet.
Ne kadar kötü. Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha güzel bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yine videoya giriş yapmadım çünkü ekip e, video çektiğimizi söyleyince heyecan yapıyor, olmuyor. <laughs> Onun için daha güzel videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. E, destek vermek istiyorsanız takip etmeniz yeterli biliyorsunuz. E, hoşça kalın. Abi dayı bir söylem, son bir söz söylemek isteyen varsa buyursun.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben de.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben